Başladı. Hepiniz kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bu yüzden gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Ya öf. Arkadaşlar bugün sizlere bir kanal tanıtacağım. Bu kanalın ismi Gacha İşsiz. Baran arkadaşımızın kanalı, yeni kanalı. 64 abonelik kanalı bırakmış gitmiş. Benden gaza gelerek Gacha kanalı açmış. İlk video bir tane diziye başlamış. Onun ikinci bölümünü ve birinci bölümünü attı. Dün bir, bugün bir ikinci bölümünü attı. Arkadaşlar siz de bu kanala abone olun. Bu kanalı da 60-50 abone falan yapalım. Arkadaşlar Baran'ı duyuyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar Baran'ı bilmiyorsunuz. Ay biliyorsunuz ama sesini duyamıyorsunuz. Sorry. Neyse arkadaşlar videomuzu beğendik. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar ondan önce bir şey söyleyeyim. 22 ve 23 abone olunca video çekeceğim. Veya 20 abone olunca gene 20 abone videosu çekebilirim. Yani beklemede kalın. Arkadaşlar ben bir dizi videosu atmıştım. O diziyi sildim arkadaşlar YouTube kanalımdan. Bugün farklı bir diziye başlayacağım. Onun için sildim. O diziyi de çekmek için KineMaster'ı yükledim de hatalı. Nedeni ekran yanlardan bir buruşuk bir şekilde gözüktüğü için videolar düşünüyorum hala ama beklemede kalın siz. Gene de video gelecek. Bay bay.